Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün yepyeni Catnap ve DogDay animasyonları izliyoruz. O zaman hiç hız kaybetmeden başlıyoruz ama video başlamadan önce hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanala abone olmayı ve videoya beğenmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Catnap vs bütün karakterler Huggy Wuggy, Dogday, Catnap, gülen canavarlar, bütün karakterlerin bugün videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir kamerayı düzeltebilir miyim? Evet, kamerayı düzelttim arkadaşlar. Evet, bugün bütün hepsinin VS animasyonlarını izliyoruz. Bakın burada bir fil var arkadaşlar. Bu file benziyor. Bu da Catnap. Catnap'in arkadaşlar mutant hali. Aa, bu maymun mu ya? Maymun gibi bir şey bu. Aa, Catnap'e vurdu. Catnap şimdi sen ağzını burnunu bir dağıtsın ya. Evet, Catnap bunun ağzını burnunu dağıtır arkadaşlar. Aa, hayır, Catnap'e tuzak kurmuşlar arkadaşlar. Hepsi Catnap'le savaşıyor. Catnap de ağzından zehirli gaz çıkartıyor arkadaşlar. Bak, al lan bakalım sana. Al bakalım sana. Arkadaşlar, Catnap'in böyle güçleri var işte. Al lan sana bakalım. Aa, bu da karton cat arkadaşlar. Catnap'in kafasını kopardı. Aa, bu da yeşil yeşil şey. Gülen canavarlar. Al lan bakalım. İşte Catnap çok güçlü arkadaşlar. Bakın Catnap kendi arkadaşını bile dövüyor. Bak, ağzından zehirli gaz mı çıkartacak? Oo arkadaşlar, Catnap dayak yiyor şu anda. Of, biri geldi. Miss Delight. Evet, kesin Miss Delight geldi arkadaşlar. Evet, Miss Delight geldi, gördünüz mü? Elindeki mızrak mı nedir arkadaşlar bilmiyorum ki. Oo, bakın bütün canavarları oraya yöneltti, gördünüz mü? Gülen canavarların hepsi şu anda o yeşil canavara saldırıyor. Hepsi gülen canavarlar işte arkadaşlar. Allah'ım bakalım sana. Arkadaşlar çok güçlüler ya. Baksanıza şunlara. Oo, kafasını kestiler. Kafası koptu Miss Delight'ın. Olamaz. Oo arkadaşlar, bu değişik canavarlar gelmiş buraya ya. Bu karakterlerin bazılarının isimlerini ben bilmiyorum bile. Hayır, yeşil canavarı öldürdü arkadaşlar. Artık bu yeşil canavarı öldürün ya. Aa, o ne ya? Bir şey uçtu. Aa, uçan bir horoz arkadaşlar. Horozun ilk defa uçtuğunu görüyorum şu anda.
Uçan horoz. Bak bak bak, onu havaya kaldırdı arkadaşlar. Ve aşağı bıraktı sonra. Evet, halen yaşıyor gördüğünüz gibi. Üstüne taş bırakıyor. Hayır. Üstüne taş bırakıp kafasını ezdi. Niye böyle bir şey yaptın? Evet, Catnap geldi arkadaşlar. Bakalım Catnap'e neler yapacak. Catnap. Oo, bak bak. Catnap bir anda gördünüz mü arkadaşlar? Korkunç Catnap'e dönüştü. Evet, şimdi o horozu öldürecek arkadaşlar. Aa, bu ne? Unicorn geldi. Bir tane de unicorn geldi arkadaşlar. Aa, bütün canavarlar geldi. Domuz geldi, fil geldi. Bütün hayvanlar geldi şu anda. Arkadaşlar Catnap'in kolunu kesiyorsunuz. Yeni bir kol çıkıyor oradan. Evet, horozu öldürdü şimdi Catnap. Ve onu yedi. Iy, arkadaşlar onu direkt yedi. Bakın kafası bir de böyle dönüyor arkadaşlar onun. Bu da unicorn. Al lan bakalım sana. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Sen bizi civata sandın herhalde. Ya. Catnap. Aa, Rainbow Friends'teki mavi canavar. Arkadaşlar bunu tanıyorsunuz değil mi? Rainbow Friends'teki mavi canavar bu. Of, nasıl vurdu? Of. Arkadaşlar güçlüymüş bu ya. Catnap'i yere serdi. Şimdi gel lan bak. Gel buraya bakalım. Seni şöyle bir kafanı şöyle bir ayıralım ya. Seni şöyle kafanı bir keselim ya. Evet, öldürdük arkadaşlar. Catnap onu öldürdü. Animasyonlarımız başladı. Poppy Playtime 3 animasyonlarımız başladı. Evet. Among Us'lar geldi yine arkadaşlar. Hem Among Us hem de Catnap animasyonları bu arada. Among Us'lar Catnap'le savaşacak arkadaşlar. Ve Catnap'ı büyük ihtimal öldürecekler bu bölümde. Evet. İzliyoruz. Şu an bir şey daralıyor arkadaşlar. Bakın. Aa, duvar birbirine yapışıyor. Among Us'ların hemen yukarı çıkması lazım. Evet, Among Us'lar yukarı çıktı arkadaşlar. Bu ne? Aa, arkadaşlar parkuru geçmeleri lazım. Lan hayır. Arkadaşlar şu mor var ya, üçünü de attı, gördünüz mü aşağıya bir anda. Aa, bakın orada gülen canavarlar. Gülen canavarlar geldi arkadaşlar. Bunlar Catnap'in arkadaşları. Hayır. Arkadaşlar mor Among Us ne yazık ki öldü. Evet, silahla gülen canavarı öldürdük. Aa, bir sürü gülen canavar geliyor. Arkadaşlar bunlardan hangi birini öldüreceğiz?
Geldiler, geldiler, geldiler. Buradan kaçıp gitmemiz gerekiyor bizim. Evet, hepsini öldürdük. Arkadaşlar bakın şurası, şurada parkurun sonu şurası. Evet, bu parkuru bitirdik. Şimdi sıradaki parkur ne acaba? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yeni parkurumuza geçtik. Bu parkurda bakalım neler olacak. Aa, televizyon geldi. Aa, Miss Delight. Arkadaşlar Miss Delight'ı biliyorsunuz değil mi? Poppy Playtime'de dans eden bir kız var ya, işte o Miss Delight. Allah'ım bakalım sana. Arkadaşlar şimdi ona elektrik mi vereceğiz? Hayır. Arkadaşlar sarı Among Us öldü. Mavi ile yeşil Among Us kaldı. Ve evet. Miss Delight'ı öldürdük arkadaşlar. Çok az canı kaldı ve öldü. Evet, onu öldürdük şimdi. Pilleri oraya takıyoruz. Aa, Huggy Wuggy geldi bu sefer. Arkadaşlar Huggy Wuggy geldi. Huggy Wuggy çok güçlü ama ya. Allah'ım bakalım sana. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi de yendik. Bakın oradan büyük bir pil çıktı. Bu pili şimdi şuraya takacağız. Ve o araba çıktı buradan arkadaşlar. Şimdi arabayla buradan kaçıyoruz. İşte bu kadar. Evet, arabayla buradan kaçtık. Şimdi bu yukarıdaki pilleri buradaki deliklere sokmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama catnap geldi. Catnap geldi. Arkadaşlar catnap ağzından bir de zehirli gaz çıkartıyor gördüğünüz gibi. Eğer o gazı solarsanız uyursunuz arkadaşlar. O yüzden o gazı solumamanız lazım. 4 tane kaldı. 4 tane pili şuraya koyarsak bu bölümü de geçeceğiz. 1, 2, son 2 tane pil kaldı arkadaşlar. Olamaz. Geldi. Arkadaşlar boyu çok uzun bu Catnap'in ya. Hayır, ağzından zehirli gaz çıkartıyor bir de, görüyor musunuz? Evet, son pili şuraya takacağız. Oh! Kırmızı Among Us ihanet ediyor bize. Imposter kesin bu. Kırmızı Among Us imposter arkadaşlar. Kırmızı Among Us imposter. Bakın ihanet ediyor. Hayır. Bakın ağzından zehirli gaz çıkardı. <laughs> Kırmızı Among Us şu an önünü görmüyor arkadaşlar.
Ve evet, Catnap'i yendik. Arkadaşlar Catnap'i yendik gördüğünüz gibi. Victory, kazanan biziz. Evet arkadaşlar, animasyonumuz burada ne yazık ki bitiyor. Bir sonraki videomuzda bu animasyonun devamını izleyeceğiz. Catnap videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan hemen video like atmayı ve kanala aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.